Caner duymasın diyeceğim ama Caner de burada.
Ama daha çok babaya düşkün kız çocukları.
Caner'e de benziyor.
Öyle derler.
Videolardan öyle anlıyoruz.
Yani yok ya, ikimize de düşkün. Müge'ye benzesin zaten abi. Müge'nin güzelliği.
Vay vay vay.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Annesi gibi güzel olsun.
<laughs> Ya canımsın.
Nasıl geçiyor işler efendim? Neler var?
Vallahi güzel geçiyor işte. İstanbul dışındaydık birkaç gün, böyle arkadaşlarımızı ziyaret etmiştik. Şimdi tekrar döndük. İşte İstanbul'un koşturmacası, ritmi, çalışma temposuna bir anda böyle ayak uyduruyoruz. Biz de işte bugün vaktimiz olduğu için Miniş'le beraber kahvaltıya gelelim dedik. Öyle. Siz nasılsınız?
Evde de bayağı bir hareketli, hem de köpek de var yani beraber iyi vakit geçiriyorlar.
Evet.
Aynen.
Nasıl sizin için zor olmuyor mu ikisi bir arada?
Yo, zor olmuyor yani. Tabii ki farklı bir temposu ve farklı bir ritmi oluyor ama hani zorluk diye nitelendiremem çünkü çok iyi anlaşıyorlar gerçekten.
Evet yani.
Birbirlerine aynı zamanda arkadaş da oluyorlar. İşte bir onun kurabiyesini almaya çalışıyor. İşte o benim elmamı aldı, öbürü bilmem ne bir şey yaptı derken evde sürekli bir koşturmaca.
Evde sürekli bir koşturma.
Yani aslında Vina için de iyi oluyor dediğim gibi bütün gün evde aslında Hector onun en iyi arkadaşı olduğu için beraber çok güzel vakit geçiriyor. Değil mi bir tanem? Hector'u seviyor musun? Seviyor musun Hector'u?
Hector nerede? Evde.
Evde mi? Ne yapıyor Hector, senin kurabiyelerini mi yemeye çalışıyor?
Yemeye çalışıyorum.
Değil mi? Sen ne yapıyorsun? Kaçıyor musun ondan?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Yukarı
Evet. Hector gelince elindeki kurabiyeyi ne yapıyorsun?
kaçıyor.
Böyle yapıyor, yukarı kaldırıyor.
Seviyor musun Hector'ı?
Böyle yapıyor kurabiyeyi. Yemesin Hector diye, değil mi?
Caner Bey sizin için nasıl geçiyor peki?
Diyelim mi? Vallahi işte yoğun geçiyor benim de. Ben bir yandan işte antrenmanlar, antrenmandan eve koştur, koştur gel, Vina ile ilgilen falan. Ben şu vakit geçirmeyi de çok seviyorum. Müge'nin de çekimi falan olduğunda genelde birebir de vakit geçiriyoruz. İşte bu aralar havalar kötü. Normalde bisikletle sahil turu evet çok yapıyoruz ama havalar kötü.
Bisiklete biniyorlar, evet. <laughs> Siz de biliyorsunuz.
O yüzden sabah kalkıyor işte baba bisiklete binelim. İşte hava kötü diyorum işte. <laughs> Şu anda havaların düzelmesini bekliyoruz işte bisiklete binmek için. Ama gayet güzel geçiyor.
Kız çocukları babacı derler ama doğru mu, evin içinde nasıl? Bir görev dağılımı var mı sizin?
Yani babacı mı? Aslında yani babaya düşkün diyebiliriz evet. Kız çocukları babaya daha düşkün ama
<laughs> Bana bak.
<laughs> Oradan kötü kötü de bakıyor diye.
aynen acı bir şey de demeyeyim dedim şimdi. <laughs> Vallahi
Evet tabii ki yani babayı da çok seviyor Vina.
<laughs> babayı da. <laughs> Orada da evet. <laughs> Yok ya öyle bir şey yok evet.
Ama genelde evet bir şeyi var böyle evde genel olarak işte kim evdeyse işte kimin işi yoksa beraber böyle vakit geçiriyoruz. Ya bazen tabii şey yapıyor işte bugün babayla uyuyacağım işte. Bugün anneyle uyuyacağım diye kendi seçimlerini yapıyor değil mi?
Kıskançlıkları var mı?
Yani bence yok. Hani kıskançlık olarak değerlendirmiyoruz.
Aynen.
Değil mi minişkom?
Sevgi olarak.
Biz artık gidelim mi? Biraz soğuk oldu.
Teşekkürler.
<laughs> Aynen.
Aynen.
Sağ olun,
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
teşekkürler. Görüşürüz.
Kolay gelsin. İyi günler.